Eğer isterseniz böyle pipetten çeker gibi ağzınızı e, büzüştürerek A sesiyle bağırıyorsunuz.
Evet evet.
Verin nefesinizi. A. Kocaman aç ağzı, kocaman aç. Bütün ciğerlerindeki öfkeyi bağırıyorsun. Bu tarafa.
Bu tarafa mı?
Tekrar.
Evet.
Bir kere daha. Vücudunuzda A sesiyle nerenin titreştiğine de dikkat edin, olur mu?
Duyamıyoruz.
Gözlerinizi kapatırsak duyabilirsiniz.
Tamam.
Harikasınız. Tebrik ediyorum. Şimdi E. Boğazımızdaki bütün sıkışıklıkları E sesiyle birlikte oraya bırakıyoruz. Hedef. <laughs> Akdeniz ordular gibi. Derin bir nefes.
Vildan sana çarpmasın benim şeyler.
Çarpmasın, çekileyim mi?
Blokajlar.
<laughs>
Herkesinkiler benim üstümde.
Kocaman E.
Ee.
Bitene kadar. Bir kere daha.
Ben millet susunca kesiyorum.
Ba
Evet.
<laughs>
Sanki trafik kilitlendi de kornaya basıyor.
U. Ha?
İyi hocam.
Fark etmiyor. Alfabeyi çalışıyoruz. Hadi bakalım. U. Uzat dudaklarını. En güzel deniz yapıyor.
Hocam sen siz verdiniz o komutu gülün diye.
Evet.
Evet.
Aklınıza soktum.
Ama gerçekten öyle. İ.
Deniz yapıyor musun? Bacaklarınızın titrediğini hissedin. O sesini çıkarın. Nelerin? Bütün hücreleri.
Bacak.
Evet. Hadi tekrar. Hadi bakalım devam edelim.
Sen de bizim elebaşımız olduğunuz için biz de sizi alkışlıyoruz.
Şuradan orman yoluna mı girsek biraz oradan?
Evet, şuradan girelim.
Değil mi? Hadi. Sen daha iyi biliyorsun. Gülhan biliyor musun? Hadi. Ne oldu?
Şule hocam, ne demek istersiniz? Ne söylemek istersiniz?
E, şah, şahane nefesten sonra şimdi ormana doğru ilerliyoruz. Harika bir gün. Harika ekip. Harika performans.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Nasıl olur? Başka neler mümkün?
Bunun hediyeleri nelerdir?
Nelerdir? Otelin öbür tarafına çıkıyorlar ama
Artık ben şurada gittim mi? Sabah ders yapalım.
Gülhan, ne demek söyle istersin?
Efendim canım.
YouTube kanalımıza
Ne demek mi isterim?
ne söylemek istersin?
Takıldım listenin peşine.
Peşine gidiyorum güzelliklere.
Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum güzelliklere dediğin gibi.
Harikasın.
Güzel bir çalışma. Güzel bir duygu herkese tavsiye ederim.
harikasın Gülhan.
Evde oturup da bunları kaçırmayın derim.
Harikasın sen.
Vay.
Süpersin.
Yemek pişirmeyle, dizi bakmayla, Esra Erol'a bakmayla.
Sen lütfen ya şey... Sen şu gruplara bir gir, orada tavsiyeleri bu bayanlara özellikle.
Tamam.
Evet, İlknur hocamın kız kardeşiyle, eşiyle birlikte bizimle.
Ya ne kadar esir etmişiz kendimizi dizi.
Ya.
Hadi bakalım. Ha ha ha. Evet, evet, hadi. Harikasınız.
Hava hocam.
Evet.
Birbirimizi destekleyerek tırmanıyoruz.
<laughs> Tam destek, full destek.
Evet. Saat kaç hocam?
Bir saniye çocuklar konuşsun. Daha henüz değil. Geçen konuştum.
En büyük ağacı ben buldum gördüğünüz üzere. Esra dedi ki kendine göre bir ağaç seç. Ben de bunu seçtim. Seni seçtim Brutus. İlknur hocam ağacımı seçtim. Nasıl?
Bence o ağaç olmamış, o dal olmuş. Fidan.
İlknur hocamın ağacı. Bu da benim ağacım. Esra dedi ki kendin gibi bir şey seç dedi. Ben bunu seçtim.
Tamam. Sadece nefesimize odaklanıyoruz. Burundan alıp burundan veriyoruz. İster ellerinizi koyun, İster bedeninizi sarılın. Onu dinleyin, size ne anlatacak. Ona uyumlanın, onun gibi nefes alın. Sanki ağacın tepesindeki o dallardan gövdesine akan o oksijen ellerinden senin bedenine geçiyor ve topraklanıyor.
Elhamdülillah.
Sen de yap.
Hocam o zaman size vereyim mi şöyle?
Hadi Deniz, sarıl.
Ne yapıyorsun? Ben öyle sarılmıştım.
Kapat gözlerini, hissetmeye çalış. Nefesine odaklan, ağız kapalı. Derin nefes al Deniz, yukarı kaldırarak çekmeyin nefesi. Mideye doğru. <laughs> Harikasın. Sarıl biraz. Aynı ağaca sarıl Hüsnü.
Sarıldım. Daha mı sarılayım?
Devam. Sessiz. Sanki doğanın bir parçasıymışsın gibi ki öylesin.
İçinde bugüne kadar biriktirdiğin, akıtamadığın her ne varsa ellerinden, gövdenden ağaca bırak. İzin ver alsın senden tüm o negatif enerjiyi ve kökleriyle toprakta magma tabakasına kadar indirip dönüştürsün. Toprağın içindeki tüm kalsiyumu, bütün mineralleri sarıldığın, uyumlandığın ağacın köklerinden çektiğini, bedeninden yukarı doğru ellerinden sana akıttığını hisset.
Hocam ben tam bir bütün oldum. Ayaklarımı da çıkarttım.
Harikasın.
Ayaklarımı nasıl çıkartırsam çoraplarımı çıkarttım ayağımdan.
Harikasınız. Kendini annenin kucağındaymış gibi düşün. Toprak ananın kucağındasın. Ona söylemek istediğin her şeyi söylediysen ve onun sana söylediği her şeyi duyduysan, kendi hızında yavaşça gözlerini açıp buraya gelebilirsin. Gözünü açanlar ağacına teşekkür etsin. Harikasınız.
Gitmişti, Ayşe yeni söyledi. İşte sen demek ki o zaman niyetini tutmamışsın. Annen senin için tutmuş, komşun olmuş ancak. Aynen aynen.
Aman, aman diyoruz. Dikkat ediyoruz.
Niyet açmış ya. Onları yaptırsın istedi. Evet, şu anda
Onun da ayakkabı çünkü şey.
Meditasyon ne derler ona? Pilates yapıyor musun?
Ee, bir ara uğraştım fakat daha çok ben zumba.
Ha, zumba mı yapıyorsun?
Evet, çok daha fazla zumba yapıyorum.
Evet, bacaklarından belli.
Açık.
Ederiz. Bizi karşıladı yolcu diyor.
Ne güzel parlıyor ya.
Gözüküyor mu?
Ne dedi ağacın sana?
Göremiyorum. Evet.
Bedenine, zihnine iyi hissedebilirsin.
Zaten
Dikkat Gülhan.
Ay, gördüm ben ondan birkaç tane gördüm.
<laughs>
bu sigaraları bizim atmadığımızı ümit ediyorum.
Ay doğru söylüyorsun.
Ve şimdi doğayı tekrar canlandırmaya çalışıyoruz.
İleride bir çeşmeden doldururuz.
Aa, köklenmiş artık.
Aynen.
Bence de içlemiş artık. Alayım ben onları böyle. Deniz gel. Onun acı bacağını.
Bir de kesin bir şey var. Domuz bağıyla bağlayıp.
Bunları alıyorsanız bunları hep. Gördüğünüz üzere hep birlikte yürüyüşümüzden sonra, ufak bir nefes çalışmamızdan sonra şimdi hep birlikte çöpleri toparlıyoruz gözümüze çarpan. Lütfen hepinize buradan tekrar sesleniyorum, duyuruyorum. Lütfen çevreyi temiz tutalım. Çevreye saygı duyalım, saygı gösterelim. Duyarlı olalım. Burası sadece kendimize ait alan değil ki kendimize ait alanları da temiz tutalım. Burası hepimizin, burası bizim. Varlığımızın devam etmesini sağlayan bu güzel tabiata, ormanlara, ağaçlara, çiçeklere, hayvanlara olabildiğince duyarlı olalım. Diyorum ki bu çağrıdan sonra hepiniz daha da duyarlı olacaksınız. Lütfen doğayı, bu güzelliği yaşatalım. Bakar mısınız seslere, kuş seslerine? Biz şu anda elimizden geldiğince yürüyüş mesafemizde gözümüze çarpan ne varsa almaya çalışıyoruz. Toparlamaya çalışıyoruz. Bakar mısınız ne kadar harika, muhteşem güzellikler.
Ünzül abla ne söylemek istersin? Yaşama Sanatı YouTube kanalımıza.
Tarif edilebilir mi? Yaşama Sanatı'nın YouTube kanalı. Kendini bulmak istiyorsan Yaşama Sanatı'na katıl lütfen. Lütfen kendin için. Kendindeki hazineyi keşfetmek için. Cennette yaşamak için. O cenneti bulmak için burada olmalısın.
Burada bizlerle birlikte.
Seni seviyorum. Burada bizlerle birlikte olmalısın.
Evet.
Evet.
<clears throat> Teşekkürler.
Rica ederim.
Hüsnü ablacığım.
Canımcığım.
Çok uzaklardan geldi Hüsnü abla da. Birlikte geldik. Yolculuğumuz birlikte geçti ve şu anda Hollanda'dan gelip burada doğada katkıda bulunmak için doğaya atılmış atıkları topluyoruz hep birlikte. Hadi artık uyanalım. Yeterince uyuduk. Yeterince. Artık uyanma zamanı.